Merhaba, aile içi şiddet mağduru biriydim. Daha önceki videolarımı izleyen bilir. Bizi bir süre otelde konaklatıp sonra bir apartman dairesine getirip koydular. Yani şöyle tek yatağı olan. Bir aydan fazladır burada kalıyorduk. Dün aniden mesaj geldi ki anlaşma bitti, evden çıkın. Allah'ın bize yardım edeceğini biliyorum, o ayrı, ama sadece ben ani değişim veya böyle durumlarda anksiyetem var ve şu an nefes alamayacak duruma geldim gibi hissediyorum. Yani kalbim göğsümde değil de sanki gırtlağımda atıyormuş gibi. Birkaç gün sonra benim penceremin manzarası neresi olur gerçekten bilmiyorum. Belki de bir otele yerleştirecekler ve otel odasında bize ev bulmalarını bekleyeceğiz. Kızımla mutfağı bile olmayacak belki de. Bugünlerin geçebileceğini biliyorum. Bir gün her şeyin iyi olacağını da biliyorum. Sadece şu süreci atlatmak biraz çok zor. Burada dursun. Umarım güzel günler gördüğümde tekrar başka başka videolar çekmek nasip eder Allah bana. Tek diyeceğim, cidden yoruldum. Yani benim yorgunluğumu şu anda anlatabilecek doğru bir cümle bulabiliyorum ve mantıklı düşünerek kelime kurabiliyorum. İçi boş, böyle inşaatı yeni bitmiş bir ev verdiler. Tabii ki belediye evi değil, onu belirteyim. Olsun, benim için hiç önemli değil belediye evi olup olmaması. Neyse. Şuralara halı alır, keser keser yapıştırırım. Ben o videoları çekip telefonumda muhafaza etmiştim. Eve yerleştikten sonra yayınlayacaktım. Ses tonum bile değişmiş, farkında mısınız? Birkaç aydır bu boş beton evde yerde kartonları yere sererek kızımla kalıyorduk. Ee, sosyal medyada, yani TikTok'tan değil de birkaç çok tatlı, muazzam, harika kadınla tanıştım. İşte arabası olanlar bana eşya getirdi. Facebook Marketplace'te bazı ücretsiz ürünler var, onları getirecekler. Her şey iyi olacak ya. Geçiyor geçecek de. Güzel oldu ha. Öncesi ses tonum ve konuşmamla şimdiki arasında dağlar kadar fark var. En azından o huzursuz kötü ortamda çocuğumu büyütmeyeceğim. Ben betonda yerde otururum, hiç sorun değil. Burası bile bana bal kaymaktır, biliyor musunuz? Neyse, hayatınıza güzel kapılar açılsın. Allah'a emanet olun.